Arkadaşlar ne oluyor? Neredeyim? Aa, ne kadar çok uyumuşum ya. Şuna bak. Paşa oğlum, beni neden kaldırmadın? Tamam paşa oğlum, sorun değil. Merak etme, bu şehirde hayatta kalmaya çalışacağız. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve bir de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası bizim yerimiz. Bu da benim arkadaşlar sevgili canım köpeğim Paşa. Evet, size selam verdi arkadaşlar. O da bunun kulübesi gördüğünüz gibi. Paşa oğlum ya, canım oğlum benim. Arkaya çok seviyorum köpeğimi. Vallahi arkaya kalacak hiçbir yerimiz yok. Gördüğünüz gibi burada yaşıyoruz. Şurada çok güzel bir karavan var. İçinde ev var ama kim yaşıyor bilmiyorum. Arkaya burada pota var ama pota kimin onu da bilmiyorum. Ama basketbol topumuz yok ya. Şöyle etrafa bakacağım o arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda yaşayan insanlar var. Şurada değişik bir ev var. Şurada arkaya çok güzel bir tatlıcı var. Yani ama arkadaşlar dediğim gibi bizim 5 kuruş paramız yok. Lütfen bize destek olmak için videoyu beğenin. Paşa'yı da duydunuz. Videoyu beğenin diyor arkadaşlar. Bir de kanala abone olun diyor ya. Bunları yapın diyor vallahi deadpies ailesi. Benden size söylemesi. Siz Paşa'yı dinlemeyeceksiniz de kimi dinleyeceksiniz? Of arkadaşlar, of ya, of.
Ona şurada köylüye bak lan. Ona size para vereceğim, gelin.
Ne? Para mı vereceksin?
Ona öyle nasıl da sevindin değil mi la?
Yani biraz sevindim doğrusu, çünkü ben köpeğime mama alacağım da, değil mi oğlum? Bakın o da öyle diyor.
Ona bu parayla köpeğine mama da alın, evde alın. Al sana milyonlar parası vereceğim la.
Ne? Milyoner parası mı vereceksin? Yok canım, dalga geçiyorsun bence. Dalga geçmiyorsun değil mi? Ne verdi? 50 kuruş verdi. Allah senin belanı versin. Görüşürüz. Gitti. 50 kuruş verdi gitti. Bu ne arkadaşlar, dalga geçer gibi bak konuşamıyorum sinirden. 50 kuruş, neyse ona da şükür. Neyse oğlum, sinirlenme oğlum, boşver canım oğlum benim. Mua, öpeyim bir tane paşamı. Şimdi arkaya bakalım, birazcık şehri dolaşacağız. Göreceğiz deadpies ailesi ne var ne yok. Aha. Hey birader, bize bir para verir misin, sana diyoruz. Hey aynen sen.
Ona şuna bak, benden para mı istiyorsun la?
Evet paşa, yani köpeğimle ben paraya biraz muhtacız da 5 kuruş paramız yok, ne olur bize para ver.
Ona tamam lan, sana para vereceğim ha bakayım.
Ne kadar vereceksin acaba? Aha, ekmek de verdi. Allah, ekmek verdi gidiyor. Para dememiş miydin? Neyse ekmek de olur, güzel. Paşa oğlum yarısını ister misin? He, daha aç değilsin. Tamam canım oğlum. Tamam, o da olur. Hadi gidelim paşa, biraz dolanalım. Arkadaşlar hadi bakalım birazcık şehri dolanacağız. Gördüğünüz gibi deadpies ailesi dolanıyoruz arkadaşlar. Paşa gel oğlum. Arkaya paşa hep üzgün ya. Evimiz yoktu ondan. Ben de böyle üzgünüm. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bu şehirde böyle yalnız kaldık. Vay canına, arkaya çöpte bakan bir şey var mı? Kemik var, güzel. Bunları paşaya verebiliriz oğlum.
Tamam oğlum vereceğim, merak etme vereceğim. Arkaya görücü burada bir tatlıcı var, bir girelim bakalım, belki bir şeyler yaparız. Sen kapıda beni bekleme, tamam mı? Aferin benim oğluma. Şimdi bakalım içeri gireceğim ve yemek bir şeyler isteyeceğim. Umarım arkadaşlar bir şeyler verirler. Ondan sonra bu elimdeki arkadaşlar tabelayla dilenmeye başlayacağım. Neyse içeri girelim bakalım. Şöyle kapıyı kapatalım. Selamun aleyküm abicim. Yiyecek bir şeyler var mı? Ben evsizim de ben sahipsizim. Kimsem yok benim.
Demek kimsesiz bir çocuksun he, öyle mi?
Aynen öyleyim. Yani kimsem yok. Vallahi billahi kimsesiz bir çocuğum abi. Ne olur bir yemek bir şeyler ver yani. Ekmek olur, çorba olur, su bile olur.
Ulan bu fakir kim lan, ben rahatsız oldum.
Ona Elan Mahmut şuna baksana, fakirlikten ölüyor.
Ulan dalga geçmeyin be. İnşallah sizin de başınıza gelir.
Beyefendi ne yazık ki size yardımcı olamıyoruz. Müşterilerimiz sizden rahatsız oldu. Gider misiniz?
Ne? Öyle mi? Tamam peki giderim.
Bana bir tane, 5 tane hatta pizza la.
Ne? 5 tane pizza mı? Abi bir tanesini bana versen.
Ona bana anca yetiyor la, sana nasıl vereyim?
Yuh ayı, 5 tane pizza yiyor arkadaşlar. Bir tane de bana vermiyor ya. Bir tane ver abi.
Ona git la seni de yerim.
Tamam be abi, tamam be abi. Lanet olsun size. Yok oğlum hiçbir şey bulamadım. Hiçbir şey hem de. Neyse paşa oğlum boş ver. Sen gel biz buraya bir yere arkadaşlar bir tane dilenci olacağız. Vallahi yapacak bir şey yok. Gel paşa beni takip et. Şuraya arkadaşlar şöyle gelelim deadpies ailesi. Tam şu durağın önünde bir dilencilik yaparsak, hatta durağın önünde değil de anda burada arkadaşlar. Tam bu köşede bu adamın orada arkadaşlar. Aa, ne yazalım? Kimsesizler için 1 TL lütfen yazalım bakalım arkaya şöyle. Gördüğünüz gibi kimsesizler için 1 TL lütfen yazdım. deadpies ailesi vallahi billahi yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi toplamaya çalışıyorum ama toplayamıyorum. Aa şu ne lan? Salıncak var burada. Ana paşa oğlum şu salıncağın güzelliğine bak be. Gördün mü? Vallahi paşa bilmiyorum ki kızarlar mı? Sahibi nerede lan buranın? Sahibi yok arkadaşlar. Biraz oturayım da sallanayım ya. Paşa vallahi sallanmak istiyorum da sallanamıyorum ki tek başıma arkaya. Bakın kafamı manyak manyak öne eğiyorum. Vallahi sallanılmıyor deadpies ailesi ya. En iyisi ineyim arkadaşlar. Allah lan bu adam kim? Merhaba abi.
Sen kimsin? Ne yapıyorsun burada?
Abi vallahi benim bir suçum yok. Yani Kur'an çarpsın benim bir suçum yok. Sallanıyordum.
Bana bak çocuk, sen kimsin de benim evimde sallanıyorsun lan?
Abi vallahi bilmiyorduk, kusura bakma.
Aa, demek öyle ha? Elimdeki silah mermiyi kafana boşaltayım mı lan çocuk?
Tamam abi, özür dilerim. Hemen gidiyorum.
Çabuk uzaklaş çabuk.
Tamam abi. Allah kaç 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 kaç. Arkadaşlar Allah kahretsin, kaç paşa kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Ha, paşa havlama oğlum kaç, koş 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 koş. Boş ver, adam deli arkaya, zır deli. O neydi ya öyle? Adam resmen deli çıktı paşa. Yok öyle bir şey oğlum, yok öyle bir şey. Onu sen gebertemezsin de. O değil de arkaya şurada adamın gördüğünüz gibi elektrik direği var. Oradan şuraya bir girsem arkaya bahçeye. Ulan var ya o elektrik direğini bir parçalarım şu kemiği vura vura. Al oğlum sen bir tane kemik ye en iyisi.
Tamam oğlum tamam, aferin, sevinmene gerek yok bu kadar da çok. Şimdi şuradan bir tane ağaç kıracağım ve oraya gireceğim arkadaşlar. O adamın elektriğini keseceğim. Bakın şimdi deadpies ailesi, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan şöyle kendime bir yer yapayım arkadaşlar. Bir dakika, nasıl geçebilirim? Şöyle şöyle, tamamdır, hop tamamdır. Paşa burada bekle. Oğlum hemen geliyorum 2 dakikaya, sen de üzülme be. Allah Allah, tamam hadi geleceğim, bekle ya. La tamam, Allah Allah, arkaya delirdi bu paşa da. Şimdi içeri girdim arkadaşlar. Sessizce yaklaş yaklaş yaklaş, tamamdır. Şimdi elektrikleri keseceğim bakalım arkadaşlar evin. Ev demeyi de bin şahit ister gerçi de. Şöyle arkadaşlar elektriği şöyle keselim. Hadi şöyle şöyle vur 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 vur.
Ne oldu lan buna? Nereye gitti bu elektrik? Allah kahretsin, çıldıracağım. Allah'ım yarabbim, bakayım.
Arkadaşlar elektrik kesmeyi başardım. Şimdi şuradan şöyle gördüğünüz gibi buradan buraya, buradan da buraya geldim paşa oğlum, geldim. Geldim canım oğlum, geldim, merak etme geldim ya. Allah Allah, adam gelecek mi bakalım, izleyelim arkaya şuradan.
Nasıl olur lan bu? Nasıl olur? En iyisi bir bakayım ne var lan burada? Allah Allah. Demek bir sorun çıktı ha? Neymiş? Açalım bakalım şöyle. Neymiş lan bu sorun? Bir şey göremiyorum. Bu yapanı bir bulursam kafasına vuracağım lan. Kafasını kıracağım.
<laughs> Arkadaşlar şuna bakın, şuna bakın lan, havlama.
Lan o ses neydi? Biri mi var orada? Yoksa sen çocuk sen misin? Orada mısın?
Allah olamaz. Kaç kaç oğlum paşa kaç. Allah kahretsin arkadaşlar, adam peşimize düşecek şimdi ya. Allah Allah paşa oğlum sen ne yaptın ya? Koş. Arkaya en iyisi ben evimizin oraya doğru gidelim. Şu karavanın içinde biri var mı acaba paşa? Bir bakalım mı oğlum? Tamam tamam bakacağız, gel oğlum gel, beni takip et. Şimdi arkadaşlar o karavanın içine bakmaya çalışacağız. Burası bizim köşemiz zaten biliyorsunuz. Arkaya bu serinin daha devamını gelmesini istiyorsan videoyu beğenin bir ya. Bu ne lan böyle, karavan demek böyle ha? Allah Allah, biri var mı lan içine? Tepesine çıkayım. Aa tepesi de böyle. Paşa oğlum yukarıdayım, neredesin? Sakin olalım, bir şey olmaz, düşmem lan. Tamam oğlum sakin ol lan, bir şey olmaz lan. Allah düştük arkadaşlar. Açalım bakalım. Aa vallahi açıldı lan. İçinde dolaba bak. Olamaz. Arkadaşlar bu karavan demek ki kullanılmıyormuş. Terk edilmiş. Ulan var ya, yiyecekler falan da var. Oh koltuk da var. Bu karavanda yaşarım ben paşa. Yani beraber yaşarız dedim oğlum. Tamam beraber, tamam lan paşa. Havlama lan, havlama lan. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 10 numara dolap falan da var. Eşyalarımız falan da var arkadaşlar. Burada süper yani deadpies ailesi. Ben burayı çok beğendim. Şurası da yatak demek he. Ulan oraya ben nasıl sığacağım, iyi de. Beğendim deadpies ailesi. Sizler nasıl, beğendiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Sen beğendin mi oğlum? Aferin benim oğluma. Beğendin demek he? Tamam oğlum, sana ödül. Al bakalım, sana şu kemikleri şöyle vereyim de ye. Tamam oğlum tamam lan, bu kadar sevineceğini bilmiyordum lan. Tamam lan. deadpies ailesi bu serinin daha fazla devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Bu kamyoneti şimdi buraya çekelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu buraya çekmeyi başardık. Burada da pota var arkaya. Potanın içine gördüğünüz gibi üstüne gelebiliyorum. Neyse deadpies ailesi, burası artık bizim köşemiz. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmasınlar, değil mi lan paşa?
Aynen öyle oğlum vallahi, beğenmeyi unutmasınlar paşaya. Ben de aynı şeyi diyorum da unutuyorlar arkadaşlar. Bu bölüm 50 kuruş ve bir tane ekmek yaptık. Bir tane de arkadaşlar böyle bir karavan bulduk. Bunu buraya ittirmeye başardım. Artık o zaman videomuzun da sonuna gelelim. Sizler videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu beğenin. Şunları da şöyle alalım arkadaşlar. Neyse sizler de videoyu beğenin. Hoşçakalın. Sağ solda iki tane süper video var. Hadi bakalım tıkla tıkla tıkla. Sağ sol çıkan iki tane süper videoyu tıkla tıkla. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepiniz hoşçakalın ve görüşürüz deadpies serisi. Sizlere 50 kuruş vereceğim tıklarsanız. Hadi bakalım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bakın Paşa da hoşçakalın diyor deadpies serisi. Paşa'nın yüzü güldürün arkadaşlar. Şu çocuğun yüzünü güldürün ya. Şu videoları tıklayın. Hoşçakalın.